Merhaba arkadaşlar. İğne Oyası Herşeyim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok şirin bir mutfak havlusuyla geldim. Modelimiz bu şekilde. İsterseniz hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet, öncelikle yeşilini yapıyoruz altının. Bunun için zürafamı oluşturuyorum havlumun üzerine. Evet. İçerisine giriyorum. Ve buraya beş tane pırpır yapıyorum. Havlu olduğu için pırpırlarımı biraz büyük tutacağım. Ama siz bu modeli yazmaya denerseniz küçük tutarsınız o zaman pırpırlarınızı. iki, üç, evet, dört. Çok basit, çok şirin bir model. beş. Bu şekilde. Arasına altı tane zürafa yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Ve yedinci zürafamın içerisine yedinci zürafamı yapıyorum. İçerisine giriyorum. Ve yeniden beş tane pırpır yapıyorum. bir, evet, iki, üç, dört ve beş.
Evet. Bu şekilde. Çiçeğimizin altı bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi çiçeğinin yapımına geçelim, üst yaprağının. Evet arkadaşlar, üstünü yapmak için ilk pırpırıma düğüm atıyorum. İki doluyorum ve burayı sağlamlaştırıyorum. İpimi elimin altına koyuyorum ve bunun üzerine hemen bir minik bir pırpır yapacağım. Modelimin burasına arkadaşlar. Evet. Böyle. Bu şekilde. Ve buraya sıralı yeşilime banarak zürafalarımı yapıyorum. iki, üç ve dört. Buradan ipimi temizliyorum hemen. Evet. Ve ilk pırpırımın yanındaki zürafama geçiyorum. Ve buraya tekrar pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Evet. Tekrardan pırpırımın yanındaki zürafama geçiyorum. İpimi atlatıyorum. Ve buraya tekrardan bir pırpır yapıyorum. Bu işlemi zürafamı bire düşürünceye kadar tekrar ediyorum. Evet. Tekrardan bir pırpır.
Evet. Bu şekilde. Ve zürafam bire düştü. Şimdi son zürafamın içerisine üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç olmak üzere. Evet. Bu şekilde. Ve öbür çiçeğimin ilk yaprağına ipinizi muntazam bir şekilde geçirin ve oraya hemen bir pırpır yaparak çiçeğinizin yapımına geçin arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Evet. Siz de oyamı beğendiyseniz kanalıma ücretsiz abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.